Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Altı çizili söz öbeği soruları hangi sınava girerseniz girin mutlaka geliyor. yüzde yüz banko, kesin garanti, kesin. Hiç kurtuluşu yok. Altı çizili olarak mutlak geldiği gibi bazen de söz öbekleri, yani kelime grupları tırnak işareti içerisinde verilip kattığı anlamda sorulabiliyor. Sen onu metin içinde arıyorsun falan, olduğu cümleyi okumaya çalışıyorsun falan gibi gibi gibi. Şimdi en tehlikelileri biliyorsunuz tırnak içinde verilenler ve altı çizili olanlar. Kısacası söz öbekleri tehlikeli. Taktiğimiz, tekniğimiz şudur arkadaşlar. Çok farklı bir söz öbeğiyle karşılaştınız diyelim. Şimdi her şeye hazırsınız. Müthiş çalışıyorsunuz. Aman Allah'ım, deyimler falan filan, videolar, kitaplar, her şey harika. Ama sana bir geldin, garip kureba bir, bir acayip bir şey. Garip bir kelimeyle karşılaştın. Hiç duymadığın bir kelime. Yapacağın şey, bakın çok çok uç olmadığı müddetçe kelime anlamları üzerinden gitmek arkadaşlar. Kelime anlamları. Yani şurada şu kelime geçmiş, bu anlama gelebilir. Mesela dilli düdük, hatırlayacaksınız. Dilli düdük. Düdük dediğimiz zaman yani çok böyle rahatsız eder değil mi? Sürekli duymak, dinlemek, düdük çalmak. Düdüğü sürekli çalmak falan. Ne olursa olsun, maç bile olsa, maçta hakem bile çalsa bir süre sonra artık rahatsız etmeye başlar. Dilli ise konuşmak. Dilli, çok dilli bir çocuk falan deriz. Dilli birisi falan. Yani dilbaz, konuşkan. Ha, konuşarak rahatsız etmek, geveze gibi bir anlama ulaşılabilir. Yani hiç duymadığınız bir deyimle karşılaşsanız dahi bir şekilde kelime anlamlarından yürüyebilirsiniz. Bazen de yabancı kelimeler kullanılır ve içinde bulunduğu cümleye ihtiyaç duyarsınız. Bakın tekrar ediyorum. Bazen çok yabancı kelimeler vardır. Hiç yani aklınıza dahi gelmez gerçek anlam, mecaz anlam falan fistan. Orada da cümleye ihtiyaç duyarsınız. Ama ne olursa olsun arkadaşlar, çok sıkışmadığınız müddetçe, yani hiç böyle eliniz ayağınız bağlanıp çok aman Allah'ım olmadığınız müddetçe metni okumaktan uzak durunuz. Mümkün mertebe parçayı, metni okumamaya çalışınız arkadaşlar. Okudukça çünkü her türlü anlamı kazanacaksınız. Şıkların tamamı size yakın gelmeye başlayacak. İki şık arasında kalanlar, üç şık arasında kalanlar. Hocam yetmedi, bir şık da ben ekledim, onun bile arasında kaldım diyenlerin sıkıntısı budur. Metne yüklenmeleridir. Metni satır satır işliyor olmalarıdır. O yüzden metni ne kadar az okuduk, metne ne kadar yüzeysel baktık, kısacası ne kadar basit düşündük, o kadar çok doğru ve hızlı yaptık arkadaşlar. Bu çok net. Sınav her zaman bunu ister bizden. Siz detaya girdikçe her şık yakın gelmeye başlar. Çünkü gerçekten detaya giriyoruz, inceliyoruz. Ya buradan da bu anlam çıkıyor, şuradan da şu anlam çıkıyor gibi anlam çıkarmalar şıklarda tamamen verildiği için iki şık, üç şık hepsi mantıklı gelmeye başlıyor. Sonra sınavdan bir çıkıyoruz. Hocam vallahi çok arada kaldım. Hayır, arada kalmayacağız hocam. Gayet net. Gayet net gideceğiz. Basit düşüneceğiz. A ve B. A daha genel, daha kapsayıcı, daha bariz geliyor bana, daha yakın geliyor. Bitti. Bu arada kaldığın noktada daha geneli seçmek, daha kapsayıcı olanı seçmek her zaman doğru cevabı götürür. Hiç kasmanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi gelelim altı çizili ifadeleri örneklemeye. Çok güzel örnekler seçtim arkadaşlar sizler için. Çok sağlam. Bunlardan bir tanesi sorulabilir. Bakarsınız ikisi sorulur, bir yerlerde gelir. Lütfen hazır olun arkadaşlar. Çok güzel şeyler yazdım, hazırladım. Bakalım ne olacak. Başlıyoruz.
Çıkabilecek söz öbekleri. Evet evet sadece söz öbekleri diyemezdim buna. Çünkü gerçekten bunlardan birinin kullanılma ihtimali çok yüksek. Zamanında zamanında bir yerlerde gelmiş geçmiş olan bir ifadeyle başlayalım. Yer demir gök bakır arkadaşlar. Yer demir gök bakır için çıkmaza düşmek, tüm kapıların kapanması gibi bir anlam ortaya çıkacak. Anlamı aşağıda verdim göz aşinalığı olsun diye. Yazarken kötü yazmayayım, aklınızda yanlış bir şey kalmasın diye. Burada bilinçli olarak anlamlarını altına verdim arkadaşlar. Şimdi yer demir gök bakır karşınıza geldi diyelim. Yani şimdi mantıklı olarak demiri ve bakırı düşünelim. Ya bakıra belki biraz şekil vesaire verilebilir ama demir yani çok böyle eğilmesi, bükülmesi, bakır için de öyle. Elimizde çok böyle eğip bükebileceğimiz bir şey değil. Yani kapalı şeyler aslında bunlar. Çok üzerinde oynanabilecek şeyler değiller, değil mi? Her taraf demir kapı, böyle vuruyorsun ediyorsun, açamıyorsun hiçbir yeri. Her taraf tepeler demir olmuş, sağlar sollar bak kapalı yani bir anlamda. Tüm kapıların kapanması, çıkmaza düşmek, aman dikkat arkadaşlar. Bu deyimin net anlamı olacak, bu ifadenin anlamı olacak. Devam, su götürmez. Bakın. Gerçekliği tartışılmayacak kadar net olan. Şimdi bunları dinlemeniz yetmez arkadaşlar. Burada çok önemli bir taktik aktarayım sizlere. Bakın gelin beraber konuşalım. Şimdi Ö S Y M biliyorsunuz altı çizili ifadelerde olsun, tırnak içindeki ifadelerde olsun, hatta sınavın tamamında olsun. Mutlaka eleştirmen, dikkat bakın eleştirmen çok önemli bu. Edebiyat değil mi? Eser, yazar, çizer, azıcık bazen ressam, bazen tiyatro, sinema ama daha çok edebi metinler, yani yazınsallık üzerine, edebilik üzerine durur. Bakın bu çok önemli. Bunları çok fazla işler. Yani hocam mesela su götürmez ifadesi gerçekliği tartışılamayacak kadar net olan. Mesela bu durum su götürmez bir gerçektir. İşte sınavda şu şu kadar sorunun geleceği, şunu sorulacağı su götürmez bir gerçek. Yani su alıp götürmez onu artık. O net orada duruyor, kalıcı. Tamam. Bakın arkadaşlar bunların tamamını lütfen eserler üzerine düşününüz. Yani işte bu yazarın dilinin şöyle olması su götürmez bir gerçektir. Eleştirmenin bu söyledikleri gerçekten su götürmez gerçektir. Tiyatro oyununda şuna yer verilmesi su götürmez gerçekler arasında gibi. Yani bu konuştuğumuz konuşacağımız deyimleri lütfen böyle edebi noktada yorumlamaya çalışın. Yoksa tek başına tabii ki adam altını çizip hadi bu deyimi açıkla demiyor. Bunun böyle gerçekliği tartışılamayacak böyle gelmesini de beklemiyoruz. Net eserler üzerine, edebiyat üzerine, yazarlar üzerine geleceği kesin arkadaşlar. Bu hiç kaçarı yok bunun. Deyimlerin tamamını öyle düşünün lütfen, olur mu? Hadi mesela bir üçüncüsünü konuşalım. Eline bakmak, birinin yardımıyla geçinmek. Onun eline bakar diyor. Eline bakmak, birinin yardımıyla geçinmek. Güzel. Bu anlam bize yetiyor mu? Yetmiyor hocam, yetmiyor işte. Bu bize yetmiyor. Bunu hemen edebi anlamda düşünmelisiniz. Mesela yazar başkalarının eline bakardı. Yani başkalarının yardımıyla mı geçiniyor anlamda? Hayır. Başkalarının eline bakar derken çok yetkin bir yazar değil. Henüz olgunlaşmamış. Bakın bunlara düşünmeniz lazım. Bunları düşündüğünüz an itibariyle bu ders, bu video çok mantıklı hale gelecek. Aksi halde eline bakmak, birinin yardım etmek. Geç hocam başka. Hayır. Aman dikkat. Anlamlarını bilmeniz yetmez. Ya bunu satır satır yazacaksınız ki mutlaka yazın arkadaşlar. Bunları lütfen edebi anlamda yorumlamaya çalışın. Bakın yazarın başka bir yazarın eline bakması ifadesi çok güzel bir vurgu.
Sınavda böyle geliyor işte. Sen bu anlama hazırsın. Hocam ben biliyordum bu deyimi, yapamadım diyor. Hepimizin sıkıntısı bu zaten. Ben de biliyorum bu deyimi ama sınav sorusuna baktığım zaman Allah'ım ya Rabbim diyorum, hiç yardım vardım yok, geçinmek yok, birisi falan geçmiyor. Çünkü adam bunu eline bakmayı almış, bir yazara kopyala yapıştır yapmış. Doğal olarak yazar için düşünmelisin. Ben bir yazarım hocam. Başka bir yazarın eline bakıyorsam para vermesini falan herhalde beklemiyorum. Yani beni yönlendirsin. Yani kelimeleri doğru seçemiyorum, doğru yazamıyorum, doğru çizemiyorum demek istiyorum aslında, değil mi? O yüzden lütfen bunları yorumlayabildiğiniz kadar mecazi olarak yorumlayın. Çok uçmadan, anlamdan kopmadan tabii ki. Eline bakmak yardım kelimesiyle çok güzel özdeşleşebilir bu noktada. Çok çok önemliydi bu uyuma. Devam. Eşref saati. En uygun zaman. Normal hayatta. Onun eşref saatine denk geldik falan deriz ya. Yani ne söylesek kabul etti vallahi. Eş tam da eşref saatine böyle en uygun, tam böyle onu hazır hissettiğimiz bir zaman. Bunu lütfen edebi anlamda yorumlayın. Eşref saatine denk gelmesi yazar için ne olabilir? Bir çizer için, ne bileyim bir eleştirmen için ne olabilir? Mesela eleştirmen için ne olur? Biraz daha böyle belki olumlu noktalardan vurmuştur yazarı, değil mi? Eseri e, olumlu noktalarda değerlendirmiştir. Daha güzel şeyler söylemiştir. Çünkü hani biz eleştiri tabii ki olumlu da olumsuz da olabilir ama biz genelde eleştiriyi olumsuz olarak biliriz ya. Hep böyle kötü eleştirdi, yerdi, kötüledi olarak anlarız. Oysa olumlu tarafı da var. E doğal olarak olumlu tarafına sanki bu vurgu yapar gibi. Bunu öyle değerlendirebilirsiniz. Ya da işte yazarın eşref saatine gelmiş olacak ki şunu şunu yaptı. Yani tam böyle kendini en hissettiği, iyi hissettiği dönemde şunları şunları yazdı. Eserin gidişatı hakkında yorum yaptırır size bu ifadeler. Lütfen dikkat. Devam edelim. Ne diyor? Pösteki saymak. Şimdi pösteki saymak ifadesi evet gerçek anlamda çok da aman aman üstüne gidebileceğimiz bir kavram değil. Çok eski bir kavram biliyorsunuz. Ama anlam olarak bakın içinden çıkılmaz bir işte uğraşmak, yazar adeta bu eserinde pösteki saymış. Yani Yani olay örgüsünü o kadar böyle birbirine katmış ki hocam ne olduğu belli değil. Bir türlü o serim düğüm çözüm diyoruz ya hikaye için, roman için. O düğümü bir türlü çözememiş. Sonuç bölümüne bir türlü gidememiş gibi algılayabilirsiniz. Ya da adeta işte okurlar pösteki saydı. Yani roman o kadar karışık ki o polisiye roman, aman yarabbim kimin ne yaptığı belli değil. Adeta pösteki saydırdı tek tek, içinden çıkılmaz bir hale soktu okuru gibi gibi gibi. Lütfen böyle yorumlayınız. Hadi devam edelim. Bakın bunlar çok önemli. Acayip zihin açacak. Acayip zihin açacak. Palas Pandras mesela. Palas Pandras da öyle arkadaşlar. Mesela Palas Pandras'ı apar topar için kullanıyoruz. Ben size apar topar deseydim, ben size paldır küldür deseydim ya da yaka paça deseydim, hatta biraz daha sağlam bir deyimle geleyim. Çal yaka şekilde, çal yaka etmek durumuyla değil mi getirseydim, çal yaka etmek, yakayı çalmak yani apar topar götürmek anlamına gelecek. Bu şekilde sorsaydım yüzde yüz yorum yapardınız. Ama Palas Pandras sıkıntılı. İçindeki cümleye ihtiyaç duyuran bir sözcük, bir söz öbeği. Bunu özellikle kattım. Çünkü bazen olur anlamını yorumlayamazsınız. Pösteki saymakta olduğu gibi bilmiyoruz ki kavramları, değil mi? Bazen bilmediğimiz kavramlar gelebilir. O yüzden cümleye ihtiyaç duyabiliriz. Cümleye ihtiyaç duyduk burada. Okuduk ama nasıl okuyacağız? Tekrar ediyorum. Adamı Palas Pandras evden götürdüler deyip de altını çizecek hali yok hocam. O kadar değil. Öyle düşünürsen yine dediğim gibi bu video boşa çıkar hocam. Aman dikkat. Düşüneceğin şekil kesinlikle edebi anlamı. Palas Pandras sözcükler seçmiş. Yani Böyle yani yarım yamalak ne olduğu belli olmayan. Yani apar topar demiştik. Aa, onu esere uyarladığın zaman böyle bir anlam çıkabilir. Palas pandras yazıyor. Yani böyle çala kalem bir anda hızlı gelişi güzel değil mi? Bakın deyim üstüne deyim çıkıyor, çok önemli. Doğal olarak yarım yamalak yazmak, çok böyle özenmemek, özentisizce gibi anlamları çok rahat çıkarabilirsiniz Palas Pandras'tan. Günlük hayatta apar topar çıkıyorsa adam tam hazırlanamamış demek ki. Yarım kalan şeyler var, bir eksiklik var demek ki. Bunu siz bir esere uyarladığınız zaman da eksikliği çok rahat kahramanların zayıf olması olarak yorumlayabilirsiniz. Değil mi? Olay örgüsünün zayıf olması olarak yorumlayabilirsiniz. Yazarın tam anlamıyla kelimeleri doğru anlamda seçemediği olarak yorumlayabilirsiniz. Yorumlayabilirsiniz de yorumlayabilirsiniz hocam. O yüzden sizden ricam, eser bazlı düşünün. Kolay kolay hata yapmazsınız. İşte o sınavdaki kafa karışıklığı da tamamen ortadan kalkmış olur. Aklınıza ne geliyorsa, nerede ne deyim duyarsanız duyun, hemen edebiyata bir yorumlayın. Bir yazar seçin kafanızdan ya. Yazar bitti, ne oldu önemli değil. Bir yazar. O yazarın üzerine yapıştırın yapıştırın bakalım ne anlamları geliyor. Devam. Dili uzun. Şimdi biliyorsunuz bizde değişik değişik şeyler var, deyimler var dilimizde. Uzunluk anlamında arkadaşlar. Mesela eli uzun vardır, kolu uzun vardır. Ama biz garip bir şekilde günlük hayatta onun eli kolu uzun deriz değil mi? Eli kolu olarak kullanırız. Normalde arkadaşlar eli uzun demek böyle hırsızlık yapanlar için kullanılır. Onun eli uzundur, dikkat et. Böyle aralarında fısıl fısıl dikkat et, eli uzundur. Yani böyle alır, fark ettirmez, çalar, değil mi? Gizlice alır. Bu anlamlara gelir eli uzun. Kolu uzunsa ya onun kolu uzundur. Yani uzanabileceği her yer var, her yere uzanabilir. Yani birçok yerde tanıdığı var. Yardımcı olabilir bir şekilde, adamları var anlamında. Ama biz bunu genelde onun eli kolu uzundur ha dikkat. Yani birçok yerde tanıdığı olmayı, o torpil yapma muhabbetini aslında eli kolu uzun diye kullanıyoruz. Normalde deyimimiz eli uzun ve kolu uzun olarak ikiye ayrılacak. Ama ne olursa olsun. Yani eli uzunda da kolu uzunda da şu uzunluk biraz böyle olumsuz şeyler uyandırıyor değil mi? Nihayetinde birine adam bile soksa araya o da olumsuz bir durum nihayetinde. Eli uzunluk zaten tartışılmaz, hırsızlık. O da olumsuz bir şey. Yani biz de uzun kelimesini genelde böyle olumsuz şeylerde kullanıldığını görüyoruz. Bakın çok önemli bu. Dili uzun ifadesi de öyle. Onun çok dili uzundur ha dikkat et gibi. Dili sivridir falan filan deriz ya. Dili uzun ifadesi incitici sözler söyleyen için. Dili sivri biraz daha böyle olumlu tarafa gidilebilir ama dili uzunun hiç olumlu tarafı yok arkadaşlar. İncitici sözler söyleyen. Mesela ne diyebilir mesela? Bu karakterde dili uzun. Bu karakteri dili uzun bir şekilde karşımıza getirdi. Ya da hep dili uzun karakterler ya da o oldukça dili uzun bir yazardır. Bu ne demek hocam? Yani mutlaka eserleriyle göndermeler yapar. Bakın çok önemli bu. Dili uzun bir yazar olmak ya da bu eleştirmenin dili çok uzundur. Ha bak, eleştirmenin dili uzun olması daha mantıklı. Yazardan olumsuz şeyler çok beklemeyiz çünkü yazar adı üzerinde yazar geçer hocam bu kadar romanı yazdı okuduk. Ama eleştirmen için evet. Eleştiren adam belli ki ya kötüleyecek ya da olumlu şeyler söyleyecek ama biraz böyle vurabilir yazara. Biraz böyle vurabilir. Doğal olarak incitici şeyler söyleme ihtimali çok daha yüksek eleştirmenin. Dili uzun kalıbını, dili uzun söz öbeğini bir eleştirmen için çok güzel kullanabilirler arkadaşlar. Aman Allah'ım, tam sınav sorusudur. Lütfen cebinizde kalsın bunlar. Sınavda o stres, heyecanla inanılmaz şeyler düşünebiliyoruz, uzaklaşabiliyoruz. Lütfen çerçeveyi çizin. Bakış açınız tamamen bu olmalı. Bunun dışına asla çıkmamalısın. Ya şu çerçeveyi açtığın zaman bütün şıklar artık yakın gelmeye başlıyor. Lütfen kendini sınırlandır. Çanak yalayıcı. Yani Yedik içtik falan, o kalan da böyle yaladı falan filan, arkasından kalmasın. Ya dal kavukluk etmek. Dal kavukluk etmek. Çok daha kaba tabirleri var tabii ama yani ona böyle yaranmaya çalışan, dal kavukluk ya da her şeyini yapmaya çalışan falan. Ben yaparım dur dur sen yorulma falan. Bu tarz tipler işte. Çanak yalayıcıyı ne yapabiliriz? E çok rahat yine eleştirmene uyarlayabilirsiniz. Bir tiyatro eserine çok güzel uyarlanabilir. Ne bileyim bir ressam, yani ressam için biraz zor olabilir belki ama bir edebiyatçı, yani şiir yazan, ne bileyim artık roman yazan, hikaye yazan, okuyan bir kişiye çok daha rahat uyarlanabilir. Bir yazarın çanak yalayıcı olması ya da bir eserin çanak yalayıcı olması ya da hiçbiri olmasın, bir eserdeki karakterin çanak yalayıcı olarak düşünülmesi, yorumlanması açısından çok çok önemli sınav sorusuna dönüşebilir. Başka hocam, terbiye tarlasında yetişmemiş. İşte favorilerden bir tanesi bu arkadaşlar. Benim en çok favori olarak gösterdiğim kalıplardan biri. Yani terbiye tarlası falan değil. Bu tarz ifadeler. Yani az önceki çanak yalayıcı mesela. Çok rahat deyimler sözlüğünden bulabilirsiniz. Veya işte az önceki dili uzun falan. Bunları deyimler sözlüğünden hemen D'ye bakarsın. D, I, dil falan bulur geçersin. Ama bunu deyimler sözlüğünden bulamazsın hocam. Böyle bir şey yok çünkü. Böyle bir şey yok. Bu söz öbeği yani derlenmiş bir anlamda. Terbiye tarlasında yetişmemiş. Bunu yorumlamış yazan adam. Olgunlaşmamış, terbiyeli olmayan. Terbiyeli olmayan derken yani bunu iki türlü yorumlayabiliriz. Hani bir şeyi terbiye etmek. Biraz daha böyle yenilir yutulur hale getirmek değil mi? Eti terbiyeledim falan filan. Biraz daha böyle tatlı lezzetli hale getirdim. Böyle de düşünebilirsin. Terbiyesizlik anlamında onu terbiye ettim olarak da düşünebilirsin. Ama daha ifade, daha doğru ifadesi olgunlaşmamış şüphesiz ki. Yani bu yazar terbiye tarlasında yetişmemiş karakterler kullanmış. Bitti. Hani yazar için de çok olumsuz şeyler söylemeyiz. Yazardır sonuçta. Edebiyatçıdır, yazıyor, hakkını veriyor adam, emek harcıyor. Emektar, eyvallah. Sanki böyle bu olumsuz şeyleri, bu çok olumsuz olgulandığı şey kullanılabilir. Evet kullanılabilir, neden olmasın. Bunu daha çok karakterler için düşünebilirsiniz. Çok daha mantıklı. Ya ben mesela sınav sorusu yazıyor olsam arkadaşlar hiç affetmem, bunu bir karakter olarak kullanırım. Karaktere yorumlarım. Yazarın şu karakterinde terbiye tarlasına yetişmemiş tavırlar, hareketler derim, altını çizerim, sorarım hocam. Müthiş de bir soru olur. Bunu çok rahat yorumlarsınız. Deyimler sözlüğünde olanlar tehlike arkadaşlar, onu söyleyeyim valla. Anlamını birebir verebilir çünkü orada. Çanak yalayıcı, dal kavukluk eden diye bilmiyorsan sıkıntı. Yorum da yapamazsın bazen. Ama burada mesela bunu çok rahat yorumlarsın. Terbiyeyi nasıl düşünürsen düşün. Tarlayı nasıl hayal edersen et. Yetişmemiş bu muhabbeti bize olgunlaşmama durumunu çok rahat hatırlatır çünkü. Yani sonradan derleme toplamalarda biraz daha anlama gidebilirsiniz. Hatırlayınız lütfen. K P S S'de arkadaşlar telefon kulübesinde halay çekmeyi sormuşlardı. Telefon kulübesinde halay çekmek mi? Telefon kulübesi oldukça sınırlı bir alan. Halay çekmek için meydana ihtiyaç var. E o zaman sınırlı, sıkıntılı, az imkanla çok iş yapmak. Müthiş. Böyle yorumladık mesela biz onu, değil mi? Öyleydi. Yer demir gök bakır mesela. Bu da sorulanlar arasında arkadaşlar zamanında. Bunun dışındakiler de sorulmaya çok müsait. Bu deyimlere, söz öbeklerine mutlaka çok dikkat edin, olur mu? Var mı başka deyimimiz? Var. Çoban kulübesinde padişah rüyası görmek.
Çok önemli. Gayet yerinde. Donmuş numarası yaptım azıcık ama evet. Durumuna uygun hayaller kurmayan hayalci. Eyvallah. Yani senin yaptığın vallahi çoban kulübesinde padişah rüyası görmek diyor. Değil mi? Yani nihayetinde çoban dediğimiz zaman başkasının işini yapan mantığı vardır ya nihayetinde. Hadi onları bir götür getir yap falan filan. Biraz daha böyle basite indirgenir ama padişah rüyası, padişah diyorsun bir tarafta da. Yani bir anlamda çok da durumuna uygun olmayan hayaller kurma. Yani yazarın bu eserde yaptığı çoban kulübesinde padişah rüyası görmek olmuş. Yani durumuna uygun hayallere uyan vesaire yazarlara, karakterlere daha doğrusu yer vermemiş. Ya da eserindeki böyle hayaller vesaireler, ifadeler çok da buna uygun değil. Ya da yazarımız bu eserde Çoban Kulübesi'nde padişah rüyası görmüş. Yani sen daha bismillah ilk günkü ya ilk eserin ya dur yeni başladın sen yazarla değil mi? Bir anda padişah rüyası görüyorsun. Dur daha bir üç beş eser çıkar, bir kitap çıkar bakalım. Şöyle bir kendini bir göster. İyice bir yetkinleş, iyice bir olgunlaş, iyice bir ol. Hamsın sen daha diyor aslında. Yani sen tutar da burada çobanı, padişahı koyunla kuzuyla eşleştirmeye kalkarsan iki şık arasında kalırsın değil mi? Aman dikkat. Gerçek anlam yok bakın. Ne çobandan bahsettik ne padişahtan bahsettik. Duruma uygun olmayan hayaller. Değil mi? Duruma uygun hayaller kurmayan, hayalci. Bakın hayalci ifadesi de çok güzel bunu karşılıyor. Hayalperestler için de bunu kullanabilirsin. Çoban rüyasında padişah rüyası görüyor. Boş ver. Çoban kulübesinde. Çoban rüyası da olur. Çoban kulübesinde der geçersin. Sizden ricam kısacası. Bu videoda şunu iyice oturttuk arkadaşlar. Başka yok diye biliyorum. Şöyle bir bakayım varsa onu açıklayalım. Yok evet. Başka deyimimiz yok. Süper. Bu videoda şunu kazanmış olduk arkadaşlar. Şunu hatırlatmış olduk sizlere. Olası bir deyim. Nerede nasıl gelirse gelsin. Bakın deneme kampımızda gelenlere de bakın. Hep bu yaptığımız aslında. Yani altı çizili veriliyor ya da tırnak içinde ya da metinde altı çizili falan bir şekilde veriliyor ve siz ne yapıyorsunuz? Önce gerçek anlam. Kelimelere bir bakıyorsunuz. O deyimi yorumlamak için. Bu çok doğru bir hareket. Sonra, sonra yanlış bir hareket geliyor. Anlamı alır almaz yürüyebiliyoruz. Aman dikkat. Anlamı alalım ama bu mecazi anlam olsun. Bakın daha önce çok fazla vurguladık. Hamama giren terler mesela. Tutup da herhalde hamamdan bahsetmeyecek bu adam. Yapılan işlerin sonucuna, sürecine katlanmalısın. Sıkıntılı bir işe giriyorsun'u vurguluyor aslında bize. Yani sizden ricam arkadaşlar. Verilen deyimlerin tamamını, bakın eksiksiz tamamını mecazi olarak yorumlayın. Yani siz bir çaba harcayın. Ya burada hamama girmek dediğine göre tamamdır ya bu yazar şunu gibi. Kitaba uyarla, yazara uyarla. Bakın Ö S Y M eleştirmene, yazara, edebiyata takmış durumda arkadaşlar. Bunları çok fazla seviyor, çok kullanıyor. E bizler de çok seviyoruz. Okurken de eleştirmen yazar minvalli okursanız inanılmaz yol alırsınız. E o zaman uzattın hocam. Çıkabilecek söz öbeklerinde arkadaşlar ben e, elimden geldiği kadar bu tarz derlemeler yapmaya çalışacağım. Bugün kampımızın, deneme kampımızın son günü arkadaşlar. Denememiz burada, hemen gösterelim. Deneme kampımızın son günü, beşinci günü. Akşam inşallah dokuzda deneme karşınızda olacak. Sonrasında ben böyle yine şık videolarla, flash videolarla, çok fayda sağlayacak videolarla yanınızda olmaya çalışacağım.
yirmi altı Nisan'da ise arkadaşlar full tekrar, şu arkamda gördüğünüz full tekrar kitabına başlayacağız. Şimdiden almanızda fayda var. Bugün cuma, muhtemelen yarın falan açılmış olacak arkadaşlar. Cumartesi pazar satışa açılacak. Haberiniz olsun. yirmi altısına kadar hazırlarsınız. Hatta çözersiniz birçoğunu, birçoğunu hepsini bitiremezseniz bile birçoğunu çözersiniz. Benimle birlikte giderken de hatalarınızı görürsünüz ya da hepsini doğru bile yapmış olsanız, bakın dikkat. En azından ha buna böyle baksam daha hızlı çözermişimi görmüş de olacaksınız. Ve daha da önemlisi en basitinden, bakın hangisinde şu vardır sorusundan yukarıdaki metin sorusuna kadar, en sağlamına kadar arkadaşlar bütün soru tarzları var. Sıfırdan başlayacaklar için de bir anlatımımız oluyor. Doğal olarak herkes katılmalı. E o zaman yorumlara da bekliyorum arkadaşlar. Burada ne durumdasınız? Bu söz öbeği muhabbetlerinde ne durumdasınız? Yapabilenler, yapamayanlar, istekleriniz daha önemlisi o. Yorumlarda sizden ricam yeni kamplar, yeni talepler, istekler olsun. Tek tek okuyacağım çünkü hepsini. E o zaman haydi arkadaşlar, görüşmek üzere. Kolay gelsin.